Arkadaşlar
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Aybüş'ün evinde gizlice 24 saat kalıyoruz. Bravo bravo bravo.
Aybüke şu an içeride telefonunu oynuyor. Biz de dedik bari video çekelim. Enes Aybüke böyle bir ev almış arkadaşlar. İçini de doldurmuş.
Hı-hı.
Şimdi bu eve girip böyle bildiğin
Ama Aybüke şu anda evin keyfini çıkarıyor valla.
galiba. Daha içeri gidip bakmadık ama çıkarıyordur diye düşünüyorum.
Şimdi arkadaşlar gizli bir şeyimiz var.
Kutumuz var.
Kutumuz.
Kutu.
Buraya girip saklanabiliriz.
Aybüke bizi fark ederse, yani Aybüke bizi görürse bizi tam fark etmemesi için o kutuya gireceğiz. Aybüke isimlerden de anlamadığı için.
Ama bir şey gözükmememiz lazım. Yemek yeriz evde. Ne yaparız daha bilmiyorum arkadaşlar. Hadi şimdi girelim mi yavaştan?
Tamam, girelim.
Biraz sessiz konuşalım ya.
Ay evet, Aybüke duyar şimdi gelir. Abi abla ne yapıyorsunuz der.
Evi güzel yapmış mıydım sence?
Bilmiyorum. Gel bir şuraya girelim.
Elma alayım da kutucuğu.
Gel bir şuraya girelim.
Burası ne? Burayı banyoya. Burada. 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 Arkadaşlar oradaydı.
Ay ay.
Siz. Bu kim lan?
Ay Aybüke biz bu geldi işimiz geldiğimizi anlamaz değil mi?
Yok ya. Neyse.
Peki ben karakterimi değiştireyim. Ben karakterimi değiştirdim. Bir dakika, şimdi ben yukarı şöyle çıkalım.
Vallahi ben kutuda geliyorum.
Ben bir yer buldum şu an, orada karakter yapacağım. Çünkü arkadaşlar karakter yapacağım çünkü benim şeyim gözüküyor.
Burası saklanmak için güzel bir yer. Burası da güzel bir yere benziyor ama kutuyla. Vuy. Vuy. Oyunun bug'ını buldum. Vuy. Oha. Oha. O vuy.
Aybüke seni neredesin?
YouTuber odasının oraya gel.
Geliyorum.
YouTuber odası mı yaptın lan buraya?
Hı hı.
Benim haberim yok. Ben kendime öylesine bir karakter yaptım. Neyse boş ver, ben normal karakterimle kalayım. Ay. Evet bak burada çok güzel saklanır bu arada. Ben bir Aybüke'ye bakayım, tamam mı?
Hı hı. Gel Aybüke'ye bakalım.
Yok ben bakayım.
Gel birlikte bakalım. Tamam sen bak.
Ben bakayım bir neredeymiş. Bakıp geliyorum.
Valla ben de bir short mu çeksem acaba? Ha short çekeyim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 saat Aybüke'nin evinde kalacağız. Devamı kanalımda, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Enes, Enes, Enes geliyor. Çabuk bir yere saklan. Geliyor, geliyor Enes geliyor.
Tamam.
Saklan, saklan.
Saklan. Saklan.
Saklan. Geliyor. Galiba video çekmeye geliyor.
Galiba.
Bilmiyorum.
Bakalım delik. Allah. Delikten gözüküyor.
Ay.
Sessiz ol, hemen yanımızda.
Diğer odada ya.
Ama neyse. Ne yapıyor şuradan bir bak. Allah. Oturuyor. Gizli gizli gidelim mi?
Tamam, o görmeden gidelim. Koş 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 koş.
Oh.
Yok. Oh. Yan odada ama biz yine sessiz konuşalım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olun. Belki adanın evinde de gidecek oluruz.
Evet.
Aybüke yan odada, içeride salonda dediğim gibi. Ama biz yine sessiz konuşalım.
Orada.
Çünkü bazen stresten bağırabiliyoruz. Aybüke de sonra geliyor. Abla niye bağırıyorsunuz? Diyor. Enes biz en alt katı gezmedik. En alt katı gezelim. Ben alt kata ineceğim. Tamam mı? Gel sen de.
Dur.
Başta Aybüke burada duş alıyordu.
Geliyor. Geliyor. Kalktı kalktı, yerinden kalktı.
Emin misin?
Hı?
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Yatak odasına gir. Yatak odasına gir.
Bak burası çok güzel. Burada çökelim, çökelim, çökelim.
Geliyor. Anne.
Geliyor mu?
Hı, burası rahatmış la.
Piyano çalmaya mı geliyor, yapmaya mı geliyor acaba? Kapı açıldı Enes, kapı açıldı, kapı açıldı.
Allah geldi. Geldi. Piyano çalıyor.
Daha çalmıyor. Bu nasıl bir çalış şekli lan? Lan nasıl çalıyor? Uyudu. Ne yapıyor lan bu?
Ne yapıyor lan orada?
Biz hala fark etmedi.
Ay.
Uyudu.
Uyudu sanmış olmasın? 3 yaşında çocuk. Neyse gel gidelim.
Gel. Sessiz ol. Aybüke'yi baklayalım, kapıyı çalalım.
Abi duymaz ki Enes. 3 yaşında çocuk nasıl olsa yan odada.
Dur dur çalalım, hemen üst kata kaçarız. Tık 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 tık. Kaç lan kaç lan kaç lan kaç kaç kaç.
Of.
Çalmakla kötü bir şey mi yaptık lan acaba?
Bence de ve bize duymadı bu arada. Çünkü biz onu oyunda trollüyoruz. Yani gerçekten duymadı.
Evet.
Arkadaşlar şimdi evi gezeceğiz. Ben bir Aybüke'yi bir kere daha trolleyeyim mi? Kucağıma alma. Pet takası isteği atalım Aybüke'ye.
Tamam.
Trolleyelim. Sen git trolle. Ben burada bekliyorum.
Kapının arkasında gizlice.
İzle. İzlemiyorsan izle.
Lan orada. Orada. Hayır dedi. Orada lan. Çıldıracağım.
Ne yapıyor ya?
Oğlum ne yapıyor orada?
Deliriyor, deliriyor.
Deliriyor deliriyor. Nerede lan o? Birazcık da onu şöyle trolleyelim de kapı açıp kapatıp. Allah. Geliyor. Lan lan. Gördü mü?
Görmedik galiba. Görseydi yanına gelirdi.
Neyse biz şu kutuları çıkaralım. Nasıl görmediyse. Şurada duralım. Ay bir şey trolleyeyim ben. Şurada hediye kutusu olarak durayım. Beni almaya çalışsın. Ne yapıyor bu?
Almaya çalışıyor seni galiba.
Birader ben alınacak bir şey değilim. Ben sürpriz kutuyum. Lan.
Ne yapıyorsun ya? Çocuk delirdi, seni gerçekten aldı sandı.
Gördü gördü gördü. Evden çıkıyormuş numarası yapalım. Buraya geliyor, biz gizlice evden çıkıyor numarası yapalım.
Hayır, seni bence görmedi. Bence bak seni hediye sandı, seni de şey sandı, başka bir karakter. Çünkü senin karakterinin böyle olduğunu bilmiyor ya hani. Arkadaşlar beyniniz <laughs> yandı. Ben Aybüke nerede bir ona bakayım.
Bak.
Aha, burada. Burada.
Salonda mı?
Evet, salonda.
Allah. Keşke içeri bomba gibi bir şey atabilsek ama.
Şimdi Aybüke ben trolleyeyim mi?
Trolle.
Ben trolleyeceğim Aybüke'yi. Bak ne yapacağım. Bekle, çekil. Only you. Şimdi şuraya geçtim. Tam ortaya geçtim. Bakalım izleyelim ne yapacak.
Lan bisiklet aldı.
<laughs> Beni ezmeye çalışıyor. Sinir oldu galiba biraz önce.
<laughs> Emojilerin komikliği.
Enes galiba kapıya geliyor, çekil.
Oh şükür. Nerede o? Nerede o?
Enes yukarı geliyor Enes.
Kaç. Enes kaç Enes. Enes kaç Enes. Enes kaç. Kutu ol Enes. Enes kutu Enes. Enes kutu. Enes kutu. Kapısının önünde bari kutu olarak belirem.
Neredesiniz? Enes çocuk nerede lan? Çocuk nerede? Çocuk korkudan saklanmış. Enes gel, bizi görecek. Enes gelir misin? Enes gel şuraya. Bizi görecek.
Bari burada bizi asla göremez. Ben buradan görünüyor mu?
Görünüyorsun. Gel şey yapalım. Eyvah, orada bizi görmez inşallah.
Orada lan. Amin.
Aa, burada şeyler var. Aha, ben bir yere saklandım, beni asla bulamaz.
Nerede? Nereye gitti? Allah. Yukarı çık.
Rainbow Friends gibi çocuğu gördüğümüzde şey yapıyoruz.
Çocuk çok korktu. Neyse bak ben bunu acayip seviyorum. Bayılıyorum.
Bir şey değil mi? Bağırıyor içeride arkadaşlar, bağırıyor. Odadan sesi geliyor, bağırıyor. Enes o oyuncak olan odaya yukarıda çıkma, yukarısı boş.
Hı hı. Baktın mı?
Evet. Yukarısı boş. Ha bak ya. <gasps> Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ay bir şu trolleyeceğim.
<laughs> Mantıklı. Mantıklı.
Ama sırtımızdaki çantaları çıkarmamız lazım.
Evet.
Evet mi?
Evet.
Yok Levent.
Olabilir.
Ne olabilir yani, olabilir.
Tamam. Lan gözlüküm. Lan yine gözlüğü gibi oldu.
Gözlüküm. Gözlüküm ne ya?
Gözlüküm. Gözlükümü de çıkaralım.
Gözlükünü de çıkar. Bak Enes, Aybüke nerede? Aybüke biraz önceki yukarı çıkmış galiba. Gel bakalım bir. Nerede sen kütüphaneye bak, ben de şuraya. Gel gel burada burada burada. Şimdi bak şuraya geçelim, heykel gibi duralım bakalım ne yapacak. Şöyle gel şurada dur. Ne yapacaksın? Aha bizim yanımıza geldi.
Lan ne yapıyor? Çıldırdı. Yapacak bir şey yok. Çıldırmasını engelleyemedik. <laughs> Çünkü biz çıldırttık.
<laughs> Ya şemsiye aldı sanki yağmur yağıyor.
<laughs> Ne yapıyor bu?
Ne bileyim ben.
Dünyayı yokluyor herhalde.
Balık aldı.
Lan piran aldı. Yoksa çipra mı aldı? Çipra almış. Neyse. Korkmaya gerek yok. Allah'tan şey almamış. Pirana. Pirana aldıysa bizim işimiz çoktan bitti lan. Değnek almış eline.
O artık şey değil mi?
Doğru. La bir kılımızı kıpırdatırsak yanarız.
Bir şey değil mi gitti? Ben gülme krizine gireceğim şimdi.
Gitti. Şuna.
Aha Enes bir yere gitti ama. Bilmiyorum. Enes geliyor mu? Bak bakayım bir.
Geliyor, geliyor, geliyor.
Geliyor mu? Çabuk çabuk.
Lan orada.
Bekle ben de kutuya gireyim. Geliyor mu? Emin misin?
Şurada bekleyeyim, şurada bekleyeyim.
Bakayım. <laughs> Geliyor geliyor Enes.
<laughs>
Bekle kutuya gireyim.
Geldi.
Lan, almaya çalışıyor. Sinir oldu la. Gözünü kapattı, bir şey bekliyor herhalde. Çıldırdı çıldırdı.
Çocuğu çıldırttık.
Çünkü biz çıldırttık. Çıldırttık çocuk. Çocuk rahmetli çıldırmayı çok severdi. O ne lan, bitkilere bak, hareket ediyor. Kafa sallıyor. Din dön din dön. Ne yapıyor? Vallahi ben Arapça bilmiyorum, kız Arapça. Merhaba diyor. Merhaba, iyi geceler.
İyi geceler.
Çünkü daha sabah.
Çabuk geri dön. <laughs> Seni özledim Aybüke de diyor. <laughs> Ay.
Kimi özledin lan sen? Kimi özledin lan?
Merhaba. Seni görmek güzel, nasılsın?
Günaydın.
Ben gitmeliyim.
Geçiyor.
<laughs> Beni yalnız bırak. Aha beni yalnız bırak dedi, çocuk gitti. Bağırıyor. Koridora çıktı arkadaşlar. Sesi size geliyor mu bilmiyorum.
Aybüke nerede? Aybüke nerede şu anda?
Bilmiyorum, aşağıya indi galiba. Aşağıya indi galiba. Bilmiyorum. Gidip bakalım.
Valla ben şu anda aşağıdaki kattayım. Burada bizi görmesi imkansız.
Banyoya bak istiyorsan, salona falan bak.
Allah dış alıyor. Tövbe estağfirullah.
Nasıl?
Tövbe tövbe.
Aa, arkadaşlar Aybüke oyundan çıktı.
Aybüke oyundan çıktı ve başka birisi girdi oyuna.
Başka birisinin evi geldi.
Evet.
Ya arkadaşlar Aybüke oyundan <laughs> çıktı.
Garip. Garip kız.
Aa bak çizgi film sesi geliyor. Çizgi film açmış arkadaşlar.
Çıkmış gitmiş, çizgi film açmış.
Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Böyle videolar istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz.
Aybüke'nin biraz önce yaptığı şey.
Ya bak kız mutasyon geçirdi bak. Bunlar iyi geceler. Memnun oldum. Merhaba. Hoşça kal. Hoşça kal. Hoşça kal.
<laughs> Şeyler falan attı.
Merhaba, seni özledim. Döndüm. Ben gitmeliyim. Ben de. Beni yalnız bırak lan. Selam. Tanıştığıma memnun oldum. Lütfen uzaklaşır mısın? Merhaba.
Arkadaşlar bugünkü videodan bu kadar olsun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Geri döneceğim ha, akıllı ol. İşe gidiyorum, bay bay. Lan ben evden çıkıyorum ya. Sonra görüşürüz. Tekrar uğra. Yok canım, uğrayamam. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Bay bay.